Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün uçak yapacağız. Ya da helikopter diyebiliriz. Değil mi?
Zaten helikopter yapıyorduk.
Evet. Önce malzemeni göster bakalım, elinde ne var?
Şu an fırça ve su ve şöyle bardak.
Evet. Şöyle göster. Allah, düşürdük. Şöyle. Karton bardağımız var. Onu Yamaç şimdi siyaha boyuyor. Hadi boya bakalım. Boya bakalım.
Ve bardağımı hazırladım arkadaşlar.
Evet. Bir tane küçük delik açtık. <laughs> Gözün görünüyor şu an oradan.
Ben de sizi görüyorum.
Öyle mi? Çok tatlısın. Bir tane böyle bardağımızı Yamaç siyah bir şekilde boyadı. Buraya bir tane yuvarlak çizdik. Onu kestik. Bir tane de şöyle külah gibi bir şey hazırladık. Şimdi bunu içinden sokabilir misin Yamaç sen?
Sokarım.
Evet, o şekilde sokacaksın. Evet. Harika. Ters çevir bakalım onu.
Ama biraz büyük geldi.
Evet, biraz daha belki kısaltabiliriz onu. Şimdi ters çevir. Diğer türlü çevir.
Ve
Şöyle. Şimdi bakalım ne yapacağız buna. Ne yapıyorsun? Helikopterini.
aldım.
Camını da al eline. Bir tane de böyle önce camımızı gösterelim şöyle. Şöyle bir şekil çizdik. Bu da böyle camı olacak. Önce yapıştırıcı sür. Yamaç ona. Ters çevir. Şimdi yapıştırıcımız bitmiş arkadaşlar. Bununla devam edeceğiz. Eline dikkat et. Hiç değdirme eline. Diğer ucuna da biraz sık. Tamam, çek ellerini şimdi. Şöyle yardım et bana. Karton bardağı tut. <laughs> Yapıştık birbirimize. Şöyle bakalım. Tamam, oldu.
Şimdi arkasına böyle helikopterin şeyini nasıl çizeceğiz?
Şimdi buradan bir tane delik açacağız. Dur bakalım.
Hemen kürdan alayım.
Al bakalım sen kürdanını. Evet, şimdi kürdanla tepesinden deliyoruz. Delebilecek misin? Aferin sana. Evet. Harikasın.
Tamam oldu.
Tamam. Şimdi bu lastiği tut.
Tamam.
Şunu lastikten şöyle şurasını geçireceksin. İnce tut. Buradan geçir bakalım. Diğer eline de buradan tutacaksın.
Ben yaparım.
Tamam.
Peki bunu nereden kestin anne?
Senin şundan, merminden.
Hı.
<laughs> Çünkü büyük boncuk bulamadım. Tamam. Şuradan da şöyle kürdanı geçir.
Hı.
Bir dakika. Önce bir kürdanı çıkaralım. Biraz şu deliği büyütebilir misin?
Büyütelim.
Oradan lastiği geçirmen gerekiyor çünkü. Şöyle yap. Biraz da böyle yap. Bak şöyle. Tut sen bardağı. Şöyle. Evet. Şimdi bu lastiğin ucunu buradan geçireceğiz. Bir ucunu.
Ben tutarım.
Oradan geçirebilecek misin?
Geçiyorum tabii ki de.
Şunu çıkarabilirsin. Bunu sonra takalım. Önce buradan geçir.
Ver.
Biraz geçirdiğin zaman bardağı ters çevir. Kürdanla oradan lastiği yakalayabilirsin kürdanın ucuyla. Bak şöyle kürdanla. Yamaç koy lastiği anneciğim. Tamam, bırak oradan şimdi. Ters çevir. Tut bakalım oradan lastiği. Hepsini çekme ama tamamen çıkartma. Biraz geldi mi eline?
Geldi.
Tamam. Şimdi koy buraya tekrar onu. Şöyle lastiği tut gene. Çekme ama kendini, o delikten çıkmasın. Şuradan geçir.
Tamam, ben geçiyorum.
Tamam.
Uy.
<laughs> Gitti mi?
Ben.
Düştü mü?
Şimdi.
Şöyle kürdanı takalım buraya. Sen şimdi bardağın altından buraya. Çekme, lastiği çıkmasın. Çekme çekme. Çekme anneciğim. Bırak onu oğlum. Buradan lastiği çek bakalım. Şimdi şöyle yukarıdan taktık arkadaşlar. Şimdi alttan çevir anneciğim. Lastiği bul. Lastiği geçir çubuktan. Aferin sana. Evet, o kartonun altında duracak öyle. Göster bize de alt kısmını, arka kısmını. Böyle çevir altını. Şöyle çevir anne.
Tamam, şunu biraz.
Tamam. Ortalamak mı istedin? Tamam. Onun altını göster bize şimdi. Arkadaşların da görsün nasıl yaptığımızı. Lastiği buradan geçirdik. Çubuğumuz şimdi buradaki çubuk lastiği tutuyor. Diğer türlü döndür. Evet. Burada da böyle bir şey koyduk buraya. Mermiden kestik. Sizin evinizde boncuğunuz varsa boncuk da koyabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız Yamaç? Neyi eksik bunun?
Şimdi neyi eksik?
Pervanesi eksik. Nasıl uçacak bu? Ona hemen bir pervane yapıp gelelim. Hadi bakalım. Şimdi pervanemizi de bu dil çubuklarından yapmaya karar verdik. Üstteki dil çubuğunu al Yamaç. Eline dikkat et. Şöyle yapıştıralım onu.
Şimdi boyayacağız. Değil mi?
Evet, dil çubuklarımızı boyayacağız şimdi. Biraz bir şey yapalım. Bekleyelim mi? Donsun önce. Ne renk boyayacağımıza karar verelim biz de.
Ben mavi boyayacağım.
İkisini de mavi mi boyayacaksın, birini farklı renk mi?
Birini farklı renk boyayacağım.
Tamam.
Bir.
Biraz kurusun o zaman. Bekleyelim. Kurudu sanırım. Kontrol edelim. Evet. Hadi boya bakalım istediğin renkte. Birini mavi yapacaksın, diğerine karar verdin mi?
Evet.
Ne renk bize de söyle.
Söylemem.
Ya söyle. Hadi söyle söyle.
Yeşil.
Mavi ve yeşil mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi boya bakalım. Önce üsttekini boyuyor Yamaç. Diğer çubuktan tutabilirsin boyarken. Şöyle elinle.
İstersen mavi ve sarı da yapabilirsin bilekliğin gibi.
Ama sarı yeşile dönmüş.
Evet, ona biraz yeşil karışmıştı diğer etkinliğimizde. Tamam, istediğin renk yap o zaman. Çok güzel oldu. Bu şu elini çekebilir misin buradan? Şöyle ben tutayım sana. Böyle boyayabilirsin. Evet. Aynı renkte yapabilirsin. Farklı da yapabilirsin. Nasıl istersen.
Ve bu bitti.
Değiştirecek misin rengini? Tamam.
Yeşil yapacağım.
Tamam. Önce güzelce boyaya batır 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 batır. Evet. Şöyle ben tutayım kenardan gene kaymasın. Sen de oradan tut. İstersen koyu yeşil de yapabilirsin. Biraz daha canlı dursun istiyorsan. Bunu mu beğendin? Peki. Biraz daha boyaya batır. Suyu var boyada. Evet.
Çok iyi oldu değil mi?
Evet, biraz suyu fazla kaçırmışsın. Biraz daha boyaya batır şimdi. Hı hı. Tekrar üzerinden geç. Diğer tarafını da geç. O da koyu olsun. Birazcık su al. Çok az. Yeşile tekrar batır anneciğim. Önce boyanı suya bandırdın ya. Yakaladım seni. <laughs> Hadi yıldızlarımızı da yapıştıralım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Şöyle yanlarına yapıştıralım, olur mu?
Olur.
Ben mi yapıştırayım, sen mi yapıştırmak istersin?
Sen yapıştırabilirsin. Benim şimdi işim var anneciğim.
Senin şimdi işin var. Şöyle koyalım o zaman. Allah. Şöyle. Şimdi şöyle kırmızı yıldızlarımızı alıyoruz hemen. Yapıştırıcımızı da alıyoruz.
Anne.
Efendim.
Bak dümdüz yaptım. Ters çevirdim boyayı.
Öyle mi?
Evet, boyayı ters çevirdim, dümdüz yaptım.
Bravo sana. Şöyle uçağımızı süslüyoruz. Helikopterimizi ya da. Değil mi Yamaç? Şimdi bir de bu tarafını yapalım. Şöyle.
Anne, arkadaşlar adlarını da yazmayı da unutmasınlar.
Efendim anneciğim. Söyle arkadaşlarına, seslen bakalım. Uçağını da göster bize. Onu bırak bakalım.
Bakalım nasıl olmuş uçağımız. Nasıl oldu? Sen beğendin mi?
Bence çok güzel.
Şöyle şunları bir kenara çekelim. Bak bakalım, incele. Uçağında neler var? Helikopteri var, camı var. Şöyle kuyruğunu yaptık.
Aa, dönüyor hem de.
Helikopterini yamaç boyadı. Döndür bakalım. Aa. <laughs>
Ama düşüyor.
Onu sağlamlaştıralım, olur mu? Hadi bakalım, hoşça kal de bize Yamaç.
Hoşça kal.
Abone olmayı.
Tintine basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.